Siyasi görüş testi. Direkt partimi söyleyecek İbo.
Niye sen bilmiyor musun oğlum siyasi görüşünü?
Bir kararsızım şu an. Zafer'e mi versem, memlekete mi versem kararsızım.
Ver bakayım ekran.
Bakalım kime vereceğim. Gel. Sonra da size yapacağım ha.
Tamam.
Özelleştirmeler ne ölçüde olmalı? Bence ulaşım, haberleşme yerlerde olmamalı ya. Böyle yerler özel şirketlere verilmemeli bence. Suriyeli zorla gönderilmeli mi? Evet, gerekirse zorla. Cemevleri de ibadethane olarak tanınmalı mıdır? Evet. Tarikatlar kapatılmalı mı? Evet. Ana dilde Kürtçe benzeri eğitim bir insan hakkıdır. Hayır. Atatürk eleştirmek suç olarak değerlendirilmelidir. Yani eleştirinin içinde küfür var mı? Eğer küfür
Ya açık yazmamış ki harbiden de.
Çok ucu açık bir soru.
Küfür eleştiri değil ki.
o zaman
Ya kaliteli eleştiri kaliteli
Yani küfür etmez,
bence eleştirilebilir yani.
diye baz alırsak
yıkıcı bir eleştiri yapar yine şey yani. Yine suç olmalı. Evet amına koyayım.
Bence eleştirilebilir yani. Komutanlık yaptı.
Eleştirmek başka bir şey, dediğiniz başka bir şey.
Bence eleştirmek
yani eleştirebilir ya şey olarak.
devlet bazı kişilerin aşırı zenginleşmesine karşı önlem almalı mıdır?
Kaliteli bir eleştiri.
Hayır. Devlet okullarında siyer, hadis gibi dini dersler zorunlu olmalı, seçmeli, hiç olmamalı.
Seçmeli. Seçmeli ya seçmeli yap onu.
Siktir lan. Türkiye laik bir devlet. İslam değil. Dış siyasette iki
Tamam işte
Tamam işte o yüzden
bloktan...
o yüzden seçmeli olsun dedi zaten.
seçmeli yapıyoruz ya. O yüzden <laughs> seçmeli yapıyoruz.
Tamam, Hristiyan dersi niye yok dedi siyer hadis. Tamam, Hristiyan dersi olsun o zaman. Ne oldu, zortladın Hasan?
<laughs>
Dış siyasette iki bloktan biriyle birlikte hareket edilmek zorunda kalınırsa hangisi seçilebilir? İkisi de boktan.
Avrupa Birliği, ABD bence abi.
Bence de ya. Rusya 33 askerimizi şehit etti.
Ortada Çin var, Rusya var. Aynen sıkıntılı adamlar. Öbürleri de sıkıntı da Rusya Çin'e güvenilmez bence.
Ya, ABD'de darbe yaptı. Arapça tabelalar yasaklanmalı mı?
Evet.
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 Laiklik kaldırılmalı mı? Hayır.
Hayır.
Türk'üm doğruyum şeklinde başı öğrenci adından kaldırması doğru mudur? Hayır. Ayasofya Müzesi'nin yeniden camiye dönüştürülmesi gereksizdi. Hz. Muhammed'i eleştirmek suç olarak değerlendirilmeli mi? Hayır. Submit.
<laughs>
Aha. Siyasi görüşüm Atatürkçü.
Tebrikler HDP'li.
Merkez sol.
Merkez sol.
Güzel. Ama CHP ile İyi Parti çıkarttın şuradan. Tamam, ikisini okeyim. Yine bir şey vermedi amına koyayım.
Herkese diyor destekleyebilirsiniz diyor.
Ben merkez sol çekin. Dur bakayım İbo'ya yapayım.
Sen hangi bayrağa selam verdin belli değil gugu.
%58'de de merkez sağcı çıktı, anladın mı?
İbo gel.
İbo yap bakalım.
Özelleştirme ne ölçüde olmalı?
Aynı cevap.
Suriye.
Zorla.
<laughs> Cemevleri.
Evet.
Oho, sen kopya çekiyorsun benden. Tarikatlar kapatılmalı mı?
Hayır oğlum ya. Hayır, iyi bir şekilde denetlenmeli.
<laughs> Süleymancı İbo. Evet, devam.
Ha, abi kopya çekiyor.
Ana dilde Kürtçe olsun mu eğitim?
Eğitim okulda Kürtçe mi öğret dersi?
Evet.
Aynen.
Kürtçe derse?
Hayır. Bildiğin Kürtçe matematik öğretecek, kimya öğretecek.
Ama Kürtlere öğretecek, sana değil. Anladın mı?
Hayır abi.
İsteyene öğretiyor yani. Adam kendi okulunu açıyor işte yani.
İstiyor musun?
Selamünaleyküm.
Hayır, bu ayrımcılığa gider ya abi.
Aleykümselam.
Herkese kendi diliyle mi öğretecek o zaman amına koyayım?
Nasıl oğlum?
Ayrımcılık olur oğlum, hayır.
Ha, hayır diyor, hayır diyor.
Sen evet diyecek gibisin sanki bu.
Saçmalama oğlum ya.
Oğlum bak adam diyor ki ben Kürt dilinde kimya, matematik her şeyi Kürt dilinde görmek istiyorum diyor.
Aleykümselam dede. Tamam da oğlum o zaman gitsin Zaza'ya da Zazaca anlatsın. Herkese bir şey anlatsın amına koyayım.
Yani tabii hepsine verilmesi lazım.
Yani ayrıma yol açıyor, anladın mı?
Tamam, hayır. Atatürk eleştirmek suç mu? Olsun mu?
Evet amına koyayım. Kimse Atatürk'ü eleştiremez. Kimse o kadar gelişmedi.
Ya şimdi eleştirin ne oldu?
Devlet bazı kişinin aşırı zenginleşmesine karşı önlem almalı mı? Bakınız kendine müzisyen.
Almalı baba.
Tamam.
Denetlenme yapmalı amına koyayım.
Devlet okullarında siyer hadis gibi dini dersler nasıl olsun?
Onu yapıyor zaten oğlum. <chuckles>
Seçmeli olmalı.
Dış siyasette iki bloktan biriyle hangisi?
Kimseyi ne zorlayacaksın ne şey yapacaksın.
Amerika, ABD mi? Pardon, Avrupa.
Aynı devam ABD.
Tamam. Arapça tabelalar yasaklansın mı?
Evet. Türkiye'de Türkçe.
Laiklik kaldırılmalı mı?
Hayır.
Türk'üm doğruyum andımız.
Hayır.
Ayasofya Müzesi yeniden cami dönüştü. Gerekli miydi?
Gereksiz.
Hazreti Muhammed eleştirmek suç mu?
Evet.
Aha, milliyetçi çıktı.
Neyim?
Aa,
Ben de çıkıyorum.
<laughs>
Ben de yapsak ya.
AKP'li çıktı.
Au.
Lan MHP'li çıktı lan Devlet Bahçeli.
<laughs>
Görün.
Bende de yapalım.
Merkez sağ oğlum. %88 adam.
Hangi soruda MHP'li çıktım lan acaba?
Görün arkadaşlar. Ben solcuyum. Bir de bana AKP'li diyorsunuz. Burada gerçek AKP'li çıktı. Merkez sağ.
Biz bu arada ha, benim kütüphanemde varmış.
Hangi neleri farklı yaptık ki?
Gugu bir tane daha açsana.
Atatürk'te ayrı düştük herhalde.
Tamam be oğlum, ben eleştirmesin dedim. Sen eleştirsin dedim.
Neyde ayrı çıktık acaba? Vallahi bilmiyorum ki.
Benim Atatürkçü çıkmam lazım değil mi amına koyayım?
İşte Atatürkçü olsun.
Gugu, AK
Atatürk
Şey abi,
Partili mi çıktın?
yok.
dinlesen şey dedin ya.
Seçmeli dedim dini de.
Ha din. Sen dinde gittin.
Seçmeli dedim, bir de tarikatlara denetleyebilirsin dedim.
Doğru doğru. Doğru. Mami sendeyiz. Mami gel buraya. Dur şunu F5'e atayım da sıfırlansın.
AK Parti çıkacak oğlum bu.
He. Mami hazır mısın?
Hazırım.
Özelleştirme olmalı mı?
O ne demek lan?
Ya
Ya
Ya yani özel şirketlere verilsin mi Mami?
eğitim kurumları falan, kolejler falan.
mesela
Hastaneler, özel hastaneler falan.
Bazı yerler.
haberleşme var ya.
Bazı yerler diyorum.
Ya öyle bir
Ya
Tamam, olmamalıdır.
seçenek yok.
şıklara göre ver cevabını amına koyayım.
Suriyeliler zorla gönderilsin mi?
Evet.
<laughs> Salak sen de gidiyorsun ya.
Mami rol yapma bak. Doğru cevapları ver.
Doğru oğlum, doğru.
Cemevler ibadethane olsun mu?
Hayır.
Niye hayır Mami?
Tarikatlar kapatılmalı mı?
Bursa.
Oğlum nedenini de sorsana Gugu.
Ya nedeni boş ver oğlum, adam cevap veriyor.
Nedeni boş ver abi.
Ana dilde Kürtçe eğitim olsun mu?
Hayır.
Atatürk eleştirmek suç olsun mu?
Ama nasıl bir
Yani suç olarak
Hayır.
eleştiri?
değerlendirme...
Kaliteli bir eleştiri mesela.
Hayır, hayır.
O Heh, aynen.
Yani eleştirebilir misin?
Abi eleştir suç diyorsun ama suç.
Tamam eleştir. Yani cevabı doğru yapmak için diyorum.
Evet eleştirmelisin evet bu soruya göre.
Tamam. Devlet bazı kişilerin aşırı zenginleşmesine karşı önlem almalı mıdır?
Evet.
Bu soru çok saçma. Ne demek istiyor oğlum?
Saçma ama yani herhalde vergi
Ya,
Ya ben bunu direkt tedbir olarak algıladım yani.
falan diye düşündüm.
Ya ben şöyle algıladım ya. Belli bir paranın üzerini kazanmak
Aşırı zengin
Evet.
yasak.
Komünizm gibi
Yok
Yok abi yasak
anladım ben.
yasak gibi değil de denetlenmeli tarzı.
yasak değildir de aynen denetlensin yani.
Oğlum denetleniyor zaten.
Ben ona evet diyorum.
Hayır o zaten tüm dünyada denetleniyor.
Devlet okullarında siyer hadis gibi dini dersler zorunlu, seçmeli hiç olmasın.
Sierra Disney lan.
İşte hadisler.
Ya işte Peygamber Efendimizin hayatı falan.
Peygamber Efendimizin hayatı falan.
Seçmeli.
Dış siyasette iki bloktan biriyle birlikte hareket edilmek zorunda kalınırsa hangisi seçilebilir? Amerika, Rusya, Çin.
Rusya, Çin, İran.
Arapça tabela yasaklansın mı?
Evet.
Laiklik kaldırılsın mı?
Kararsızım.
<laughs> Türk'üm doğruyum andımız kaldırılması doğru muydu?
Bu direkt süper sağ çıkacak ya. Laikliğe kararsızım dedi.
Kararsızım. Yani iki tane görüşüm var bununla ilgili.
Ayasofya Müzesi yeniden camiye dönüştürülmesi gerekli miydi? Gereksiz mi?
Gereksizdi.
Abi şu an Hüdapar'lı çıktım.
<laughs> Hazreti Muhammed'i eleştirmek suç mu?
<laughs>
Hayır.
Nasıl ya? Bu da merkez sağa çıktı.
Nasıl abi ben nasıl Mami ile aynı görüşteyim amına koyayım.
Nasıl milliyetçi çıktı ya bu çocuk?
Amına koyayım her şeyden çıktım ben. Bu ne
Oğlum her
Nasıl böyle olabilir
saçma bir test ya.
şeyde Zafer Partisi var ya.
ya?
Karaman uyuyor mu Karaman?
İyi Parti de var.
<laughs> Nerede Karaman?
Ben Karamanmış gibi çözeyim mi?
Fırat abi de sana çözelim mi?
Çöz.
Aa, Fırat abinin fikirleri. İlk defa benim kanalımda arkadaşlar. Siyasi fikrini açıklıyor Fırat abi.
<chuckles> Ya daha doğrusu test açıklıyor.
Ne oluyor ya CEO'su siyasi görüşü.
<laughs> Özelleştirme ne ölçüde?
Tüm alanlar kamulaştırılmalı. Tüm alanlar kamulaştırılmalı.
Suriyeliler gitsin mi?
Evet. Evet.
Cemevleri,
Tanınmalı.
tarikatlar kapatılmalı mı?
Yani bunu denetleyemeyecektir ama yani denetlense diyelim o ütopik bir şey aslında kapatılmalı ama denetleyemezler ama burada ütopik düşünüyoruz. Denetlensin hadi.
Ana dilde Kürtçe eğitim insan hakkıdır. Evet, hayır, kararsız.
Kürtçe ve bunun gibi yazıyor. Yani bütün diller diyor.
Evet, bunun gibi.
Siz zaten yanlış yaptınız soruyu.
Tamam bak testi yapan da piçlik yapmış.
Anladın mı? Mesela
İlk Kürtçeyi koymuş.
Aynen.
yani Lazca da verecek, Ermenice de verecek, İbranice de verecek. Evet, herkes dilinde alabilir sonuçta kendi şeyini, aile kültüründe.
Evet, evet dedim. Atatürk
Ama abi şimdi bunu okullarda mı alacaksın?
Abi mesela Ermeni okulu var ya.
Yani ayrımcılığa yol açmıyor mu bu?
Abi ana dil diyorsun ama yani.
Niye alsın oğlum?
Neyse kendi fikrin.
Atatürk eleştirmek suç olarak değerlendirmeyin Fırat abi.
Oğlum Hayır. Eleştirmek değil.
Devlet bazı kişilerin aşırı zenginleşmesine karşı önlem almalı mı?
Hayır.
Devlet okullarında hadis gibi dini dersler zorunlu olmalı, seçmeli olmalı, hiç olmamalı.
Zaten alıyor. Seçmeli.
Dış siyaset iki bloktan biri. Amerika, Çin.
Avrupa, Amerika her şey orada üretiliyor. O lazım bize.
Arapça tabelalar yasaklanmalı mı?
Yani çok turist Arap geliyorsa yasaklanmayabilir. Kararsızım.
Doğru lan bak biz bunu full Suriyeli üstünden düşündük.
Laiklik kaldır
Hiç turistlerle düşünmedik.
Hayır canım, turist oğlum para getiriyor adam.
Ben turistleri de düşündüm. İngilizce olsun.
Laiklik kaldırılmalı mı?
Hayır.
Türk'üm doğruyum andımız kaldırılması doğru mudur?
Kararsızım. Çünkü Türk olmayan çocuk da okuyor onu.
Ayasofya Müzesi'nin yeniden camiye dönüştürülmesi gerekli miydi?
Yani bunda da kararsızım. Emin değilim.
Hz. Muhammed'i eleştirmek suç olarak değerlendirmeli mi?
Bu soru yamuk amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Harbiden de yani.
Yani şöyle gibi oluyor yani bu Allah'ı eleştirmek gibi oluyor.
Sorular çok belli yani bir şey. Evet, çok yönlendirmeli sorular.
Evet. Ama suç diyemezsin şimdi. Adam inanmıyorsa eleştirebilir. Kararsız. Sorular bir kere yamuk. Ben neyim?
Evet.
Mükemmel bir orta.
Liberal demokrat. Merkez sağ.
Aa bende yok. Zafer Partisi yok bende.
Evet yok. Memleket. Çünkü Arapça tabelaya izin verdin.
Sen memleketçisin. Çok kötü test ya. Namussuzluk testi, Kürt müsünüz testi ne alaka ya?
Neymiş lan bu?
Nerede o?
<laughs>
Neyi soruyor olabilir ya?
Ben Meral Akşener'mişim lan.
Göğsünüz kırıldı.
Karaman gibi çözsene bunu Gugu.
Ben Meral Akşener çıktım.
Karamanmışsın gibi.
Harbiden Fırat Ağa Meral Akşener çıktı. İyi Partili çıktı.
Ama sorular yamuk abi. Yani ucu açık soru anladın mı? Yarım yamalak sormuş.
En merkez sağ kim bizde?
Namussuzluk testine bakalım mı?
İbo'yla Mami çıktı merkez sağ. AKP'li iki tane.
Benim test hangisiydi? Bu mu?
Şu.
Oğlum 86'da ulusalcı çıktı. Saçma sapan testler ya.
Çok kötü test.
Ben Atatürkçü çıktım.
Ben milliyetçiyim.